Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz ise saatler. Gördüğünüz gibi. Saatleri görmediniz çocuklar. Bu konuyu görmediğiniz için çok dikkatlice beni dinlemenizi tavsiye ediyorum. Öğrenmeniz için. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar, saatler konusunda 1'den 12'ye kadar sayılar var burada. Ve saatte bir küçük ibre. Sizin için bir saat yaptım örnek. Bir küçük ibre, bir de büyük ibre var. Küçük ibrenin adı çocuklar. Buna akrep diyoruz. Buna ise gördüğünüz gibi yelkovan diyoruz. Küçük olan akrep, büyük olan yelkovandır. Küçük saati gösterir. Büyük ise dakikayı gösterir. Küçük saati, büyük dakikayı. Biz bugün çocuklar saat başlarını öğreneceğiz. Tam saatleri öğreneceğiz yani. Evet. Yelkovan çocuklar 12'den başlayıp tekrar 12'ye geldiğinde bakın küçük olan akrep ise bu bir sayı ilerler. Mesela bir örnek yapalım. İkisi beraber başlıyor hareketi. Bir de unutmayalım. Hep böyle sağdan sola doğru döner saat. Böyle dönmez. Evet. Sağdan sola doğru. Evet, ikisi beraber başlıyor. Yelkovan hızlı gider çocuklar. Daha hızlıdır. Akrep ona göre yavaş ilerler. Bakın. 12'den başlayıp tekrar 12'ye gelince kadar yelkovan. O da sadece bir sayı ilerledi. Gördünüz mü? Şu an saat tam 1. Kural neydi? Çocuklar, kural şudur. Yelkovan her zaman 12'nin üzerinde olması gerekiyor saat başını söyleyebilmemiz için. Yani şu an saat tam 1'dir diyebilmemiz için akrebin 1'in üzerinde, yelkovanın ise 12'nin üzerinde olması gerekiyor. 2 olması için de gene çocuklar, gene aynı şey yapıyoruz. Yelkovan tekrar 12'nin üzerine gelecek. Akrep de bir sayı ilerleyecek. Gördüğünüz gibi akrep 2'nin üzerinde. Yelkovan ise tam 12'nin üzerinde çocuklar. Aynı şeyler sürekli bu şekilde devam eder çocuklar. Bir tam dönüşünü gerçekleştirir yelkovan. Tekrar 12'ye gelir. Akrep ise bir sayı ilerler. Evet, şu an saat kaç çocuklar? Bilen var mı? Evet. Hepinizin söylediğini duyar gibiyim. Saat şu an tam 3. Tam 3 olması için çocuklar mutlaka ve mutlaka şu yelkovanın 12'nin üzerine olması gerekiyor çocuklar. Olmazsa olmaz. Yani bu şekilde olmaz mesela. Bu şekilde saat 3 değil. Nasıl olacak? Yelkovan tam 12'nin üzerinde olacak. Evet. Tekrardan bir tam dönüş Dönüş gerçekleştiriyoruz. Evet, akrep sadece bir sayı ilerliyor bakın. O da yavaş ilerliyor, hızlı değil. Saat şu an tam kaçtır çocuklar? 4 mü? Evet, 4'tür çocuklar. Evet, tekrar yapalım diğerine. Evet, şu an saat çocuklar akrep 5'in üzerinde, yelkovan 12'nin üzerinde. Yelkovan mutlaka 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Saat başını söyleyebilmemiz için, tam saatleri söyleyebilmemiz için. Şu an saat tam 5. Peki şöyle olunca çocuklar nasıl olacak? Bakın. Küçük olan akrep 6'nın üzerinde, büyük 12'nin üzerinde. Saat tam çocuklar şu an akrep saati gösterirdi. Yelkovan da mutlaka tam saatlerde 12'nin üstünde olması gerekiyor. Saat tam 6'dır çocuklar. Evet, böyle ilerliyor çocuklar. 7, 8, 9, 10. Ama bakın saat tam 8, saat tam 9, saat tam 10 diyebilmemiz için mutlaka şu yelkovanın 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Evet, bakın şu an saat tam kaçtır? 11. Şu an ise ikisi beraber 12'nin üzerinde tam olarak 12'dir çocuklar. Evet, buraya kadar anladığınızı düşünüyorum. Ya da anlamayan için şöyle de diyebiliriz mesela. Bu ikisi abi kardeş olsun çocuklar. Yelkovanla akrep. Evet. Abi olduğu için daha hızlı hareket ediyor. Küçük kardeş de daha henüz emekleme devresinde olduğu için çok hızlı hareket etmediğini düşünelim. İkisi yarış yapıyorlar. 12'den başlayıp bu yönde. Ama her seferinde yelkovan kazanıyor. Kardeşi üzülmesin diye aralarında şöyle bir anlaşma yaptığını düşünelim. Diyor ki bu yelkovan. Kardeşim sen, ben tam şöyle 12'den başlayıp tekrar 12'ye gelince kadar tam şöyle bir tur yaptığımda sen de bu bulunduğun sayıdan hemen bir sonraki sayıya doğru ilerle diyor. Yani o da emekliye, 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 emekliye küçük olan kardeş birinin üzerine gidiyor. Evet, şu an anlaştılar. Evet. Küçük olan kardeş yani akrep birin üzerinde, yelkovan 12 üzerinde. Şu an saat tam çocuklar 1. Böylelikle anlaşıp oyunlarına devam ediyorlar. Evet. Tekrar yapalım. Evet, ikisi beraber anlaşıyorlar. Diyor ki ben 12'nin üzerinden başlayıp tekrar 12'nin üzerine gelinceye kadar sen de bir sayı ilerle diyor. Yani akrep birden 2'nin üzerine gidecek çocuklar. Devam edelim. Bakın büyük kardeş hızlı gidiyor. Gördüğünüz gibi. O da emekli, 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 yavaş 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 yavaş. Nereye doğru gidecek çocuklar? 2'nin üzerine doğru gelecek. O da 12'nin üzerine geldi. Şu an saat tam çocuklar 2'dir.
Evet, bunu anladığınızı düşünüyorum çocuklar. Bir örnek daha yapalım. Evet. Yelkovan 12'nin üzerinden başladı hareket etmeye, bir tam dönüşünü gerçekleştirecek. Evet. Küçük olan akrep de bir sonraki sayıya doğru ilerliyor bakın. Saat başlarını söyleyebilmemiz için çocuklar büyük mutlaka 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Küçük olan akrep de hangi sayıyı gösterirse saat tam odur çocuklar. Şu an saat tam olarak tam 3'tür. Evet, şu an mesela saat tam 4. Saat tam 5. Saat tam 6. Evet, bunları söyleyebilmemiz için mutlaka ve mutlaka yelkovanın 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Akrep de hangi sayıyı gösteriyorsa saat tam olarak odur çocuklar. Şu an tam olarak saat kaç? 8. Tam olarak saat kaç? 9, 10, 11, 12. Evet çocuklar. Şimdi etkinlik çalışmalarına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ben buraya örnek saatler çizdim. Saat 3'ü gösterince çocuklar. Nasıl yaparız bunu? Evet. Saat 3 nasıl göstereceğiz acaba? Kural neydi? Yelkovan mutlaka unutmayacağız. Yelkovan 12'nin üstünde olması gerekiyor çocuklar. Şöyle yelkovanı tam 12'nin üzerine çizelim. Evet. Akrep nerede olacak? Akrep de tam akrep saati gösterildi. Saat 3 ise o da 3'ün üzerine olması gerekiyor çocuklar böyle. Evet, saat başıdır. Tam saat 3 diyebilmemiz için yelkovanın 12'nin üzerine olması gerekiyor. Akrebin de 3'ün üzerinde. Evet, saat 4. Kural ne çocuklar? Hatırlayalım. Yelkovan nerede olması gerekiyor? Yani uzun ibre. Neydi? Saat başı olması için, saat 4 olması için tam olarak. Evet. Mutlaka ve mutlaka yelkovanın 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Akrep ise 4'ün üstünde olması gerekiyor çocuklar. Gördüğünüz gibi yelkovan uzun, akrep kısadır. Şu an saat tam 4'tür. Evet, saat 10. Burada ne yapacağız? Gene saat tam 10 diyebilmemiz için yelkovanın tam olarak 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Evet, şöyle güzel çizmeye çalışalım. Akrebin de onu göstermesi gerekiyor çocuklar. Şu an saat tam 10. Evet, burada gösterilmiş. Bizden saatin kaç olduğunu isteniyor çocuklar. Evet, burada ne yaparız? Küçük olan akrep 7'nin üzerinde, büyük olan yelkovan 12'nin üzerinde. Saat tam şu an 7'dir çocuklar. Kaçmış? 7. Evet.
Saatler bu şekilde yazılır çocuklar. Saat ne diyoruz? 7. Evet, bu da küçük olan akrep 9'un üzerinde, büyük olan 12'nin üzerinde. Saat şu an tam olarak 9'dur. 9:00 olarak yazılır. 9 diye okunur çocuklar. Saat 9 deriz. Küçük olan akrep 9 üzerinde, büyük yelkovan 12'nin üzerinde tam saati gösteriyor çocuklar. Biraz önce yaptık çocuklar, bu da hem akrep hem de yelkovan aynı sayının üzerinde. Evet, tam saatleri söyleyebilmemiz için yelkovan 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Akrep de hangi sayıyı gösteriyorsa saat odur. Şu an saat tam olarak kaçtır? Evet, söylediğinizi duyar gibiyim. Evet, söylüyorsunuz. Saat tam olarak 12:00. Saat 12 diyor çocuklar. Evet, burada da saat çizilmiş. İbreleri de gösteriyor ama saat kaç acaba? O bizden istenen çocuklar. Saatin kaç olduğu. Evet, küçük olan akrep 6'nın üzerinde, büyük yelkovan 12'nin üzerinde. 12'nin üzerinde olduğu zaman yelkovan saat başıdır dedik. Saat tam olarak kaçtır? Akrep neyi gösterirse odur. Saat 6:00. Saat ne diyoruz? 6. Evet. Burada saat 1. Bunu nasıl göstereceğiz? Neydi kural? Yelkovan her zaman saat başında 12'nin üzerinde olacak. Saat başları için geçerli bu. Evet, küçük olan akrepte saati gösterirdi. O da 1'in üstünde olması gerekiyor çocuklar. Şöyle. Saat şu an tam olarak 1. Evet, burada da saat 11'i gösterin diyor. Ne yapacağım? Yelkovan tam olarak 12'nin üzerinde olacak. Saat başını söyleyebilmemiz için küçük olan akrep de 11'in üzerinde olması gerekiyor çocuklar. Gördüğünüz gibi şu an saat tam 11. Evet. Saat 3, saat 4, saat 10, saat 7, saat 9, saat 12, saat 6, saat 1, saat 11 çocuklar. Evet. Gördüğümüz gibi saatleri bu şekilde işledik. Evet, saatleri anladığınızı düşünüyorum. Tekrar ediyorum son kez çocuklar. Bu yelkovandır. Dakikayı gösterir. Bu da akrep saati gösterir. Yelkovan 12'den başlayıp tekrar 12'ye gelinceye kadar bir tam dönüşünü bir saatte gerçekleştirir. O sırada bu küçük olan akrep de bir sayı ilerler çocuklar. Bakın gördüğünüz gibi o bir sayı ilerledi. O hızlı hareket etmez böyle. Yavaş yavaş hareket eder. Şu an saat yelkovan tam 12'nin üzerinde olduğu için ve akrep de 1'i gösterdiği için saat şu an tam olarak 1'dir. Evet. Saat başlarını söyleyebilmemiz için yelkovan mutlaka ve mutlaka 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Şu an saat 2. Evet. Saat 3. Saat 4. Saat 5. Saat 6. Saat 7. Saat 8. Saat 9. Şöyle bir şunu tekrar edelim çocuklar. Şuradan ben görmediğinizi düşünüyorum. Saat 5. Saat 6. Saat 7. Saat 8. Saat 9. Saat 10. Saat 11. Saat 12. Yani saat başlarını saat 12, 1, saat 12, saat 1, saat 2, saat 3, saat 4, saat 5, saat 6, saat 7, saat 8, saat 9, saat 10, saat 11, saat 12 diyebilmemiz için mutlaka şu yelkovanın 12'nin üzerinde olması gerekiyor. Bu akrep de sırasıyla diğer sayıların üzerine gelmesi gerekiyor çocuklar. Saat 1 gördüğünüz gibi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, saat 11, saat 12. Evet, dersimiz burada sona erdi. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın çocuklar.